Dur ben gireceğim. Hayır, ben gireceğim.
Dur, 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 hayır, hayır, hayır.
Hayır, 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 hayır. Harika. Çok güzel ya.
Aynen ya, peynirlerin hastasıyım.
Vallahi cips harika. Benim karnımda bir ağrı var ya.
Of, benim de ağrımaya başladı.
Senin de mi ağrıyor?
Evet.
Ne oluyor ya? Oo.
Anlayamadım, bir anda geldi.
Eyvah, benim tuvalete gitmem lazım. Dur ben gireceğim. Hayır, ben gireceğim.
Dur, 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 hayır, hayır, hayır.
Hayır, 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 hayır. Aç çabuk, aç kapıyı. Aç, çok kötü. <laughs>
Ne oluyor ya? Oradan sesler geliyor.
Ne oldu, bitti mi işin?
Bitti.
E hadi.
Hiç boş heveslenme. Tuvalet kağıdı bitmiş.
Tuvalet kağıdım bitmiş. Ben bittim. Ne yapacağız?
Ne yapsak acaba?
Ne oluyor burada ya?
Demir. Hadi bize tuvalet kağıdı al gel oğlum sen.
Harika fikir.
Değil mi? Oğlum hemen giydirelim ama seni bu kıyafetlerle gidemezsin. Dışarısı malum şu anda. Hadi hemen bize al gel, biz ölüyoruz karın ağrısından.
Çok iyi olur ya, evet, başka çaremiz yok.
Evet, evet, evet. Hadi oğlum sana güveniyorum. Çabuk şu tuvalet kağıdını al gel. Of. Nerede kaldı bu ya? Ben dayanamıyorum artık. Patlayacağım şimdi.
Ben de zor tutuyorum kendimi, çok kötüyüm.
Ah, ah, kapı çaldı. Dur, Demir geldi herhalde. Ben gideyim hemen açayım.
Tamam.
Gel oğlum. Hoş geldin. Hoş geldin. Aldın mı oğlum hepsini?
Evet, aldım aldım.
Tamam peki, hadi içeri geçelim hemen. Hadi hadi çabuk çabuk çabuk. Bu ne? Cips. Bu ne? Bu ne?
Demir?
Bunlar ne?
Onun tuvalet kağıdı nerede?
Demir tuvalet kağıdı nerede?
Siz benim yiyeceklerimi yemiştiniz. Ben de bunları aldım.
Eyvah yandık ama.
Nereye yandı? Aa!
Game of Demir.